Çelik kubbe aslında bunların bütün hepsinin katmanlı olarak bir arada çalışacağı ve yapay zeka ve makine öğrenmesiyle beraber desteklenmiş entegre bir hava savunma sistemi olacak. Tayfun zaten seri üretimde bir proje. Hem üretimler hem de diğer menzil uzatma ile ilgili çalışmalarımız var gücümüzle devam ediyor. Ülkemizin balistik füze anlamında dünyanın geri kalanından daha önde olacağı bir dönemi inşallah hep beraber yaşayacağız.
Şu yakın çekim atış görüntüsü adeta yüreklerimizi kıpır kıpır yaptı. Biz İran gibi animasyon hazırlamıyoruz. Yapıyoruz, bitiriyoruz, sahada da hepsini gösteriyoruz. Türkiye'nin yıllardan beri uyguladığı strateji buydu. Gösterişe hiç gerek yok. Önce yapacaksın. Onu sahada ispat edeceksin. Karşındaki hasmın zaten geri adım atacak. Türkiye'deki medya şu anda o kadar anlamsız ve şuur bulandıran haberlere odaklandı ki Türk milletinin bilinci tamamen kapansın diye uğraşıyorlar. Onlar uğraşmaya devam etsinler. Devlet elbette işini eksiksiz bir şekilde yürütmeye devam ediyor. Farkındaysanız S-400 ile başlayan hava savunma sistemi yolculuğu daha ilk S-400'ler alındığında bile sizlere hazırladığımız videolarda Türkiye'nin S-400'lere ihtiyacı yok. Tamamen o günkü Amerikan neokonlarıyla, müesses nizamıyla ters düşülmesi sebebiyle Rusya'dan siyasi amaçla alınan bir hava savunma sistemi dedik. Nitekim Trump da yaptığı açıklamada Türkiye bu konuda sonuna kadar haklıdır. Müttefikimiz silah istedi ama benim bu hava savunma sistemlerini göndermeme müesses nizam engel oldu. Doğal olarak da Türkiye Rusya'dan hava savunma sistemi aldı. Türkiye müttefikimiz ve kendi hava sahasını elbette koruyacaktır, haklıdır dedi. Şimdi S-400'ler siyasi amaçla alındı diye kullanılamaz mı? Elbette kullanılır. Allah korusun herhangi bir tehdit altında onlar da aktif olarak kullanılabilir. Ama bizim burada ana odaklandığımız nokta Türkiye'nin %100 yerli bir hava savunma sistemini son sistem teknoloji olarak üretebilmesiydi. Ve o yıllarda da, yani S-400'lerin alındığı zaman da sizlere anlattık. Türkiye yoğun bir hava savunma sistemi çalışması içerisinde. 2020'den sonraki süreçte Siper dahil hepsi bitecek dediğimizde bize inanmayanlar da oluyordu. Bu kadar hızlı olamaz diyorlardı. Oysa O yıllarda Savunma Sanayi Başkanlığı ile de sıkı bir bilgi alışverişi yapıyorduk. Ve siperlerin bittiğini, testlerinin yapıldığını söylediklerinde biz bile inanamamıştık. İşte gün geldi, hava savunma sisteminin bütün katmanları bugün itibariyle bitti ve seri üretimle sürekli teslimatlar yapılıyor. Tabii ki ne kadar teslimat yapıldı, ne kadar yapılacak bunu bizlerin bilmesi imkansız. Bunlar devlet sırrıdır. Ama Roketsan'ın genel müdürünün de açıklamasına göre bizim de aldığımız bilgiyle beraber tek noktada birleşiyoruz ki o da şu. Türkiye'nin bütün sınırlarını çepeçevre çelik kubbeyle donatmak. Biliyorsunuz ki S-400 gibi bir hava savunma sisteminin menzili radarı 600, vuruş menzili 400 kilometre. Tabii şunu da belirtelim. S-400 sisteminin 400 kilometreden vurduğunun herhangi bir teyiti de yok. Biz bunu 400 değil de 300 kilometre olarak bile hesaplasak yine de iyi bir menzil. Fakat burada en önemli olan noktanın 2020 senesinde Savunma Sanayi Başkanı olan Sayın İsmail Demir'in yaptığı açıklamalarda ve konferansında bizzat orada bulunduk. Sayın Demir şunu diyordu. Hava savunma sisteminin roket ve füze sistemlerini yapmanız çok da zor değil. Bunun menziline kesinlikle takılmayın. Şu anki ürettiğimiz siperler 150 kilometre. Yani en yüksek menzile sahip. Bunlar istek üzerine strateji gereği 250'ye de çıkartılır. 300'e de çıkartılır. Bunlar hiç önemli değil. Burada en önemli olan nokta radar arayıcı başlık, yapay zeka ve hedefi tam olarak vurmasıdır. Bunun üzerine Türkiye kırmızı uçak dediğimiz hedef uçakları TUSAŞ tarafından üretmeye başladı. Bize anlatılana göre o kadar çok test yapılmış ki bu uçaklardan binlerce üretilmiş ve havada çeşitli irtifalarda uçurularak hava savunma sistemiyle kilitlenip vurma testleri gerçekleştirilmiş. Bütün gerçekleştirilen testler 10 üzerinden 10 puanla 0 hata ile vurulmuş ve üretime alınmış. İşte burada radar, yapay zeka ve arayıcı başlıkların ne kadar büyük önem taşıdığını Sayın İsmail Demir'in de yaptığı açıklamalarla bir kez daha anlamış olduk.
Biz Aselsan'da yaklaşık 40 yıldır radar teknolojisine, işte son teknoloji olan AESA tabanlı, galyum nitrat tabanlı radar teknolojisine yatırım yaptık. Haberleşme zaten uzun yıllardır her şeyine hakim olduğumuz güvenlik, kriptolu, frekans atlamalı haberleşme sistemleri. Üzerine arayıcı başlıklar, hem RF hem IR arayıcı başlıkları geliştirme imkanımız oldu. Komuta kontrolünü, atış kontrolünü ve bununla entegre füzeleri ülke olarak geliştirdiğimizde yine paydaşlarımız Roketsan'ın TÜBİTAK'ın katkılarıyla ortaya birden fazla teknolojinin birlikte çalıştığı bir mimari çıktı ve buna çelik kubbe olarak devletimiz projelendirmiş oldu. Biz şimdi Her bir bileşenini, her bir katmanını adım adım üretmeye, ordumuza teslim etmeye ve ülke sıhhatına yaymaya çalışıyoruz.
Öyle bir radar sistemi yapmanız lazım ki anakartından çiplerine varıncaya kadar, yazılımından bağlantı, veri ağlarına varıncaya kadar her şeyinin size ait olması lazım ki dışarıdan hiçbir müdahaleye fırsat verilmesin. Aynı zamanda bu radarların çok üstün nitelikleri olması gerekiyor. Hedefini yakaladığı zaman geriye sadece düğmeye basıp hava savunma sistemini aktif etmek kalıyor. Bu kadar kusursuz bir sistemden bahsediyoruz. İşte şu anda da ekranda gördüğünüz gibi. Hava savunma sistemi dediğimizde sadece bir parça değil, onlarca komponentten oluşan bir zincirden bahsediyoruz. Ve sınırlarınıza yerleştirmeye başladığınızda maksimum 150 kilometre aralıklarla yerleştirmeniz gerekiyor. Çünkü anlatılan aynen bu şekil. Bütün sınır hattı boyunca çelik kubbe oluşturacak şekilde hava savunma sistemlerini yerleştirmek gerekiyor. Bunun anlamı da 150 kilometre arayla yerleştirilmesi demek. Türkiye'yi çepeçevre kilometre olarak düşünürsek ne kadar çok üretilmesi gerektiğini de varın siz düşünün. İşte şu anda da haritada gördüğünüz gibi sınır hattı boyunca yerleştirilen çelik kubbe hava savunma sistemleri, örnek verecek olursak Hatay'ın Yayladağ bölgesine koyulan bir çelik kubbe sistemi, İsrail'den gelebilecek herhangi bir uçak, füze, balistik füze ya da herhangi bir tehdidi daha Lübnan'ın içerisindeyken vurabiliyor. Tabi bunu sağlayan başta radar sistemidir. Çelik kubbe o kadar mantıklı bir ekosistem ki bu ekosisteme Alp radarının eklenmesi onu aslında Şampiyonlar Ligi'ne yükseltti. Çünkü ilk başlarda Alp radarı Eralp ismiyle bağımsız olarak geliştirilen bir radardı. Bir erken ihbar radar sistemiydi. Yine Sayın İsmail Demir 2022'deki radar çalıştayında bunu duyurup bu sistem Amerika'nın hayalet uçakları dahil, görünmeyen balistik füzeler dahil, hatta nükleer başlık taşıyan füzeler dahil hepsini görebildiğini aslında şu animasyonla tanıtmıştı. Bu animasyon Eralp'in resmi animasyonuydu. Yani yakalayamayacağı hiçbir şey yok. Şimdi bu sistem çelik kubbenin içinde mevcut. Yani sınırlarınızdan kilometrelerce uzaktaki bir tehdidi, teknolojisi ne olursa olsun, isterse dünyanın en gelişmiş bir hayalet uçağı olsun, füzesi olsun fark etmez. Görebiliyor, yakalayıp kilitlenebiliyor. Kilitlendikten sonraki görev tamamen siperde. Siz onun menzilini ne kadar uzatırsanız o kadar uzaktan yakalar. Bu menzil şimdilik 150 kilometre. Ama radarınızın menzili son güncellemelerle 500 kilometreye yükseltildiğini biliyoruz. Yani en son yeni ismiyle Alp radarı. Ve şu anda çok daha önemli bir sistem arkamda bulunuyor arkadaşlar. Sizlere uzun zamandır videolarımızda anlattığımız Eralp, daha doğrusu ilk önce Eralp olarak başladı. Daha sonrasında Alp olarak son şekli verilen Oyunları bozacak radar sistemi.
Aynen öyle.
Bunun özelliklerini size şu şekilde anlatmıştık ki hayalet uçaklardan tutun, nükleer füzeleri daha 400-500 kilometre öteden yakalayıp uyarı verebilen bir sistemden bahsediyoruz. Hatta hemen ben şöyle yanında durayım. İzleyenlerimizin anlaması açısından gördüğünüz Alp sistemi.
Gerçekten yani.
Şöyle de iki kelimeyle özetleyelim. Hatay'a yerleştirilmiş bir çelik kubbe, İsrail'in herhangi bir havaalanından kalkan savaş uçağını tabak gibi görüp kilitlenebiliyor. İşte bunun için Profesör Doktor Sayın İsmail Demir'in ısrarla vurguladığı önemli olan radardır ve yapay zeka ile hedefe kilitlenebilmektir demesi de buydu. Şimdi gelelim en müjdeli kısmına. Dedi ki İsrail'in içindeki havaalanından kalkan bir uçağa aslında daha kalkmadan kilitlenebiliyorsunuz. Böyle bir radar menziline, teknolojisine sahipsiniz. Yetmez. Bir de vurma menziline sahipsiniz. İşte onu yapan da Tayfun füzesi. Yine Hatay'a yerleştirilen bir Tayfun füzesi, Tel Aviv'in de ötesinde İsrail'in herhangi bir bölgesini rahatlıkla hedef alabiliyor. Şu anda da haritadaki menzilini görüyorsunuz. Boşuna o malum Yunan gazeteci değerli amca o cümleleri kurmamıştı. Türkler Tayfun balistik füzesini aslında bizim için değil, İsrail'in de menzilini içine alacak şekilde üretiyor. Tayfun'un son atış testi de başarıyla tamamlandı. Şu anda görüntülerini izliyorsunuz. Bu atış testleri yapıldıktan saatler sonra yabancı basın sırasıyla bu atış testini gündemine aldı. Türkiye artık durdurulamıyor. Balistik füze teknolojisinde zirveye doğru yükseliyor, dedi. Nitekim aynı gün Roketsan Genel Müdürü Sayın İkinci şu cümleleri kurdu.
İşte en alt seviyede Sungur'dan başlayan alçak irtifa hava savunma sistemi, Hisar ailesi, onun üzerinde Siper ailesiyle 0 kilometreden 150 kilometreye kadar alanı kapsayan bir hava savunma sistemini hayata geçiriyoruz. Çelik kubbe aslında bunların bütün hepsinin katmanlı olarak bir arada çalışacağı ve yapay zeka ve makine öğrenmesiyle beraber desteklenmiş entegre bir hava savunma sistemi olacak. Bunun da en kısa zamanda hayata geçip sahaya indirilmesi için var gücümüzle çalışıyoruz. Aslında balistik füze konusundaki bütün çalışmaları Roketsan yapıyor. Aynı sadece balistik füze anlamında değil, uzun menzilli seyir füzeleri anlamında da çok ciddi çalışmaları yapıyoruz ve başarılarımız da zaten Savunma Sanayi Başkanımız da açıklıyor. En son yapmış olduğumuz kara atmaca atışımız vardı. Kara atmacanın da menzili çok hızlı bir şekilde artıyor. Tayfun zaten seri üretimde bir proje. Hem üretimler hem de diğer menzil uzatma ile ilgili çalışmalarımız var gücümüzle devam ediyor. Ülkemizin balistik füze anlamında dünyanın geri kalanından daha önde olacağı bir dönemi inşallah hep beraber yaşayacağız.
Yani diyor ki bizim geliştirdiğimiz balistik füzeler dünyada balistik füze üreten devletlerin daha üzerinde olacak. Her şeyden önce yapay zeka teknolojisi ve diğer veri ağı teknolojilerini şu anda dünyada hiçbir devletin geliştiremediği şekilde geliştirdik.
Ve bu sistemlere entegre ettik. Hep diyoruz ya, olumsuzluklar da olsa yapacağımız baskılarla o olumsuzlukları da gidermek için her tür imkanımızı seferber edeceğiz. Milletimizin sesini duyuracağız. Ancak savunma sanayini kesinlikle es geçmeyeceğiz. Çünkü burası öyle bir alan ki eğer yapamazsanız, üretemezseniz, teknolojiye ulaşamazsanız, yani yatıp uyursanız sizi bu coğrafyada bir dakika bile barındırmazlar. Ukrayna'nın başına gelenlere bakın, Filistin'deki kardeşlerimizin çektiği çilelere bakın. Savunma sanayinin aslında ekmek su kadar önemli olduğunu hep birlikte görmüş oluruz. İşte videomuzun başında dediğimiz gibi bunun için şu görüntüyü başa sarıp sarıp izliyoruz. Emin olun hasımlarımız da izliyor.
3, 2, 1, ateş!